Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, hava sıcaklığı yirmi dereceye yakın e, veya yirmi yirmi bir derecelerde bir e, gün yaşıyoruz arkadaşlar. Bahardan, yazdan kalma bir gün. E, bu havada güzelliğini de değerlendirerek arı kovanımızı açıp durumunun ne olduğuna bakacağım. Ve e, şerbet ve kıtlama şekerle e, besleme ve takviye yapacağım arkadaşlar. Kıtlama şekeri de neden kullandığımı e, işte uygularken, şeker uygulaması yaparken onu da anlatacağım. Şimdi arımıza bir bakıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gene e, üç gün önce koymuş olduğumuz şerbetin yüzde doksan dokuzu tüketilmiş. Tamamen çekilmiş. E, kekimiz de, kekimiz de arılar tarafından e, yenmeye devam ediyor. Onu şöyle şu köşeye bırakıyorum arkadaşlar. Arılar uçmayacak şekilde. Hava biraz e, güneşli ama e, rüzgarlı olduğundan dolayı sadece e, ortalardan bir çerçeve çekip e, yavru durumuna, stok durumuna bakacağım. Sonra da arıyı kapatacağım arkadaşlar. Fazla hırpalamadan, üzmeden arıyı. Hava rüzgarlı olduğu için arı biraz sinirli arkadaşlar. Onun için fazla da örselemek istemiyorum. Şöyle şu çıtada günlük e, yavruları görmüştüm. Gene var mı onlara bir bakayım. Evet, kapanmaya yüz tutmuş larvalar ve günlükler var arkadaşlar burada gene. Görüyorum. Günlük yavruları gördüğüm için daha fazla arımı hırpalamayacağım. Rüzgar var çünkü. Rüzgarda arı e, hırçın ve tedirgin oluyor. Onun için arımı sıkıştırıyorum tekrardan.
Eski konumuna getirip arıya kekini de verip kapatacağım arkadaşlar. Şöyle körük yaparak arıların içeriye girmesini sağlayıp kek altında ezilmemeleri için keki koydum. Şerbetimi de koyuyorum aynı şekilde arkadaşlar. Bu arıya hem e, stok hem de ana arıya e, dışarıdan bal geliyor diye bir teşvik oluyor arkadaşlar. Şimdi bu Erzurum kırtlama şekeri. Normal küp şekerlerden farkı bunun daha çok sert olması arkadaşlar. Bunu da çıtaların arasına birer ikişer boşluklara koyarak ortamda oluşan ortamda oluşan nemin bu şekerler tarafından arkadaşlar absorbe edilerek e, bunların erimesi. Evet arkadaşlar, şekerlerimizi de bu şekilde koyduk. Şimdi yer olmadığı için fazla koyamadım zaten. Arının üstünü kapatayım. Sonra bu konu hakkında kısaca e, bilgi verip videoma da son vereceğim arkadaşlar. Bu kırtlama şeker uygulamasının sebebi arkadaşlar, e, aradaki çıta aralarındaki boşluklara, bazı boşluklara yerleştirdim. Ortamda oluşan nem arı için çok zararlıdır. Bu nem bu şekerler tarafından çekilecek ve yumuşayacak arkadaşlar. Yumuşayan şeker de arıya aynı bizim verdiğimiz şerbet gibi bir e, yeme veya kek gibi bir yiyecek stoğu olarak stoğuna dönüşecek ve arı da bunu yiyerek beslenecek arkadaşlar. Yani bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Bu kırtlama şekeri ortamda oluşan nemin alınması için önemli arkadaşlar. Uygulamamızı da yaptık, kapattık. Ee, ana arıyı gene aramadım. Hava rüzgarlı olduğu için arılar hırçınlaşıyor. Onun için e, bir tane çıta çektim. Günlük yumurtayı gördüm. O benim için kafi. Günlük yumurta atmaya devam ediyor ana arı. O zaman ana arımız vardır. Herhangi bir sorun yok. E, nüfusu da e, kışı e, geçirebilecek e, düzeyde diye tahmin ediyorum. Ve e, inşallah kışı da geçirdikten sonra bahar ayında, e, ilkbaharda tekrar arımıza besleyerek çoğaltıp kata ve bala hazırlığı e, tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese güzel hobiler diliyorum.